Merhabalar, ben Sefa, yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık üç buçuk dört yıldır protez saç kullanıyorum. iki buçuk yıldır da B B Protez'deyim. B B Protez'den çok memnunum. Yani buradaki arkadaşlar artık çalışan değil, benim ailem gibi oldu. Gülüyoruz, eğleniyoruz her geldiğimde. Çok memnunum buradan. Öncesinde farklı yerlere de gittim. Farklı yerlerde de saç kullandım. Pek memnun kalmadım. İki buçuk yıldır buradayım. Saçın altyapısı, bana verdiği rahatlığı, buradaki çalışan arkadaşların özverili yaklaşımları beni mutlu ediyor. Ondan dolayı buradayım. Daha öncesinde saç ekimi yaptırmayı düşündüm. Araştırdım, çok araştırdım. Ama e, böyle bir görünüme hiçbir zaman sahip olamayacaktım. Çok yerle konuştum. Oradakiler de dürüstçe söylediler. Böyle bir saç görünümüne olamazsın, gözükmez dediler. Protez saç rahatsız eder mi etmez mi bunları düşünüyordum. Ama dediğim gibi hiçbir rahatsızlığı yok. Gayet memnunum. Severek devam ediyorum. B B Protez Saç'ta bana her türlü yardımcı oluyorlar. Her konuda yardımcı oluyorlar. Arkadaşlar işini çok iyi yapıyorlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizlere de bekliyoruz.